Merhaba arkadaşlar. Mekik oyasından bu güzel çiçeğin yapılışını göstermeye çalışacağım size. Öncelikle şu ortasının göbeğini yapıp daha sonra diğer yapraklarını yapacağız arkadaşlar. Şimdi alt ipime renkli ipimi bağladım, mekiğimi. Şimdi alt ipimi birleştirerek 2 ilmek atıyorum. Böylece çiçeğimin yapımına başlamış oluyorum. Evet, 2 tane ilmek attım. Tekrar alt ipimi yeniden çektim. Yeniden 2 tane ilmek attım. Arasını açtım. 2 tane ilmek attım ve 12 tane kadar pırpır yapacağım. Her pırpırın arasına 2 tane ilmek atıyorum. Bir düz, bir ters diye. Bu sayede üst üste geçmiyorlar. 8 tane pırpırım oldu. Evet. 12 tane pırpır yaptım. Şimdi alt ipimle sıktım. Alt ipimi buradan tuttum ve diğer parmaklarımla da sıkmış oluyorum. Şimdi ipimi geri çekiyorum.
İlk başta ortasını yaptık arkadaşlar. Şimdi de diğer yapraklarının yapılışına geçiyoruz. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Bu bakın arkadaşlar, en üstündekini yapmak için, en üstündeki pırpırlı olan yeri yapmak için. Şimdi tekrar alt ipimi tekrardan birleştiriyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Bu da ortasındaki beyaz olan halkayı yapmak için arkadaşlar. Tekrar alt ipini birleştiriyorum. 2 ilmek attım. Bu da ortasındaki renkli olan yeri yapmak için. Demek ki bir yaprağı yapmak için 3 kere alt ipini birleştiriyoruz. Üçüncü alt ipimizi birleştirdikten sonra 16 tane ilmek atıyorum. Evet, 16 tane ilmeğimi attım. Hafifçe sıktım. Küçük bir tane pırpır koydum. Tekrar 16 tane ilmek atıyorum. Evet, alt ipimi sıktım ve ipimi geri çekiyorum. Ortasını yaptık. Şimdi üstünün beyazını yapacağız. Şu şekilde bakın, alt ipimi şu şekilde üstünden geçirdim. Şimdi beyaz ipimi takarak ilmeklerimi atmaya başlayacağım.
65 tane kadar ilmek atacağız arkadaşlar. Evet, şu anda 66 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım. Şu şekilde çekeceğim şimdi arkadaşlar. Bir önceki ipimi tutarak çekeceğim. Evet. Şu şekilde ortasında yapmış oldum. Beyaz ipimi bırakıyorum. Tekrar renkli ipimi elime alıyorum. Yine aynı şekilde birincide olduğu gibi alt ipimi bakın bu taraftayken üstünden atarak öbür tarafa attım. Sağ tarafa doğru. Yaparken alt ipinizi kısaltabilirsiniz. Ben bu şekilde de kolay yapabiliyorum. 14 tane ilmek atıyoruz. Evet. 14 tane ilmek attım. Şimdi buraya 8-9 tane kadar pırpır yapacağım.
Evet, 9 tane pırpır yaptık. Şimdi alt ipimi sıkıyorum. <clears throat> Bakın, ipimi büktüm. Şu şekilde pırpırın içinden, alt kısmından pırpırın içinden geçiriyorum. Hem beyazımı hem de en alttaki turuncu yaptığım halkalarımı sabitlemiş oluyorum. Şimdi 2 tane ilmek atacağım. Ve yine 9 tane pırpır yapıp 14 tane ilmek atarak ipimi çekeceğim. 9 tane pırpırım oldu. 14 tane daha ilmek atacağım. Alt ipimi sıkıyorum.
Ondan sonraki alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde birinci yaprağımı tamamlamış oldum. Tekrar turuncu ipimle devam ediyorum. 12 tane ilmek atıyorum. Bu her birinin arasında olacak arkadaşlar. Arkasından daha iyi görürsünüz. 12 tane ilmeğimi attım. Sıkıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 3 kez alt ipini birleştireceğim arkadaşlar. En üsttekini yapmak için birincisi, ortadaki beyazı yapmak için ikincisi ve ortasındaki küçük olan yeri yapmak için de üçüncü kere alt ipini birleştirdim. Aynı işlemi tekrarlıyoruz burada arkadaşlar. Sadece üst kısmına gelince birinci pırpırdan birleştirerek yapacağız. Ortasını yaptık arkadaşlar. Beyazını da yaptık. En üstündekini başladım. 14 tane ilmek attım. Şimdi de ipimi bükerek birinci pırpırın içinden geçirdim ve sabitledim. 2 tane ilmek atıyorum. 8 tane daha pırpır yaparak ortadaki pırpırın içine batarak birleşeceğiz arkadaşlar. İçinden ipimi geçirerek birleştireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar 4 tane yaprağımı tamamladım. 5.'yi de tamamlıyorum. Aynı işlemleri uygulayarak devam ettim. 14 tane ilmek attıktan sonra ilk pırpıra birleştirerek sabitliyorum. Ve en sonunda bitirirken yine pırpırlarımı yaptım. 7-8 tane pırpırımı yaptım. Ve buradaki ilk yaptığım yaprağın ilk pırpırına ipliğimi geçiriyorum. Onu da sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet, sabitledim. 2 tane ilmek attım. 14 tane daha ilmek atıp alt ipimi çekeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi sıkıyorum. Ve alt ipimi çektim. 5. yaprağımı da tamamladım. Bu aradaki, şöyle çevireyim arkadaşlar. Her yaprağımı tamamladıktan sonra 12'şer tane ilmek atarak bir diğerini başlamıştık. Yine aynı şekilde 12 tane ilmek atacağım. İlk başta alt ipimi birleştirdiğim tek ipim kaldı. 12 tane ilmek attıktan sonra bu ipimi de çekeceğim arkadaşlar. Evet, 12 tane de ilmeğimi attım. Şimdi alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde çektim arkadaşlar. Beyaz ipimle işim bitti. Burada kesiyorum.
Arkası da bir beşgen oldu. Şimdi iki tane ilmek atacağım ve alt ipimi de koparacağım. Çiçeğimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Bu çiçeği arkadaşlar havlu kenarlarında, namaz örtülerinde, özellikle iğne oyası dağların arasına koyduğunuz zaman çok şık oluyor. Yine havlu kenarlarında kayanın ortasında güzel oluyor. Dilerseniz bunların sayılarını küçültebilirsiniz. Ve ben bunun üçlüsünü de çok beğendim. Zaten videoda resmi de var. Şu şekilde oluyor. Üçlüsünü de yapabilirsiniz. Bu modeli deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız videolarımızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.